Değerli arkadaşlarım merhabalar. Baba Derslere hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Ben de uzun süredir sizlere video atamıyordum. Gerçekten arkadaşlar sizlere video atmayı, soru çözüm videoları atmayı özledim. Daha doğrusu sizleri özledim arkadaşlar. İşlerim güçlerim birazcık yoluna koydum. Bundan sonra elimden geldiği kadar sizlere video atmaya çalışacağım. Sorumuzu çözmeye başlamadan önce arkadaşlar yeni bir kanal açtım. Sadece ortaokul gruplar için. Çünkü bu kanal artık e, lise gruplarına ait oldu. Yani artık öyle gibi izleniyor dışarıdan. Öyle gibi görülüyor. Burada artık e, yedinci sınıf, sekizinci sınıflara yönelik soru çözüm videosu ya da konu anlatımı atmak istemiyorum. Onun için yeni bir kanal açtım. Baba Dersler Ortaokul diye. E, kanalın linkini hem video açıklamalarına hem de topluluk sekmesinde paylaşmayı düşünüyorum. Bu kanalı takip eden ortaokullu arkadaşlarım varsa lütfen diğer kanalıma abone olup takip etsinler. Videoları izlesinler, like atsınlar. Aynı şekilde e, liseli arkadaşlarıma ya da K P S S'ye hazırlanan, A L S D G S hazırlanan arkadaşlarım varsa bu kanalımızı takip eden o arkadaşlara da şunu demek istiyorum. Arkadaşlar sizler de varsa evinizde kardeşiniz, e, akrabanız, komşunuz, tanıdığınız varsa ortaokullu yedinci ve sekizinci sınıfa giden e, tanıdıklarınıza kanalımızı önerirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Ortaokul artık oradan devam edecek. E, lise düzeyi, K P S S, A L S, D G S düzeyi de buradan devam edecek. Daha çok lise düzeyi gibi oldu. A Y T matematik konularından daha çok atıyoruz. Size dikkat ederseniz. En çok bu tuttu çünkü. Bu izleniyor. Sanırım abone sayılarımızın çoğunluğu böyle hedef yüksek olan arkadaşlarımız. Arkadaşlar vakit kaybetmeden sorumuzu çözmek istiyorum. Ee, sorumuz orijinal yayınlarının eski basım e, A Y T denemeleri. Hangisiydi? Yanlış hatırlamıyorsam on birli A Y T denemesi vardı iki sene önce. Şöyle bir arşivimi tarayınca böyle bir soru gördüm. Güzel bir soru. Orta ayar, ÖSYM'lik, hem T Y T'lik hem A Y T'lik güzel bir soru olarak gördüm arkadaşlar. Sizlere çözmeyi uygun buldum. Umarım sizler de soruyu beğenirsiniz. Vakit kaybetmeden şimdi sorumuzu çözmeye başlayalım. Evet. Katsayıları birer tam sayı olan bir px polinomu her x reel sayısı için px büyük eşit sıfır eşitsizliğini sağlamaktadır. Derece px çarpı derece x çarpı px eşittir altı. P x artı bir polinomunun katsayıları toplamı sıfır olduğuna göre P dört değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar burada ben neyi bilmiyorum? Der px'i bilmiyorum. Hemen der px'e k desem. Şimdi bakın burada ne var? K var. Şurası k.
K çarpı burada x var. Ben der px'e k dediysem burası x'miş. X çarpı px'in derecesi. Şimdi px'in derecesi k ise x'in derecesi nedir arkadaşlar? birdir değil mi? Şimdi ama öyle olmaz. Şimdi x çarpı px dediği için k'nın derecesi ne oldu? Yani şu k dediğim değer ne oldu? X ile çarpıldığı zaman içerideki ifade ne olursa olsun k'nın derecesi bir arttı. Burası ne olur o zaman? K artı bir olmaz mı şurası? Bak şurası k artı bir olur. Şöyle bir örnek vereyim. Mesela bir tane px polinom yazalım. Px eşittir. Mesela x kare olsun arkadaşlar. Ben bunu x ile çarptığım zaman normalde burada der px nedir? ikidir. Bak şuraya göre yaptığımız zaman. Der px nedir? Yani px polinomunun derecesi nedir? ikidir. Her iki tarafı x ile çarparsam ne olur? Altlar aynı olduğu için üst ifadelerde taban aynı olduğu için çarpmada üstleri toplarım. Şurada bir vardır. X çarpı px ne olur arkadaşlar? X küp olur. Derecesi ne oldu? Yeni oluşan polinomun derecesi ne oldu arkadaşlar? Der x çarpı px ne oldu? Bakın üç oldu değil mi? Yani şurası ne oldu? Artı bir arttı. O yüzden ben buraya k'ya artı bir ekledim. Tamam mı? Yani şurası ne olursa olsun x'e çarparsam üstü ifadelerin kurallarından çarpmada üstleri topluyordum. iki artı birden üç geldi. Burası da k artı birden k artı bir gelir. Burayı hatırlatma amacıyla yazmıştım. Bunları siliyorum arkadaşlar. Sileyim. Şimdi devam ediyorum. P x artı bir. Ha, şunu yazayım hemen şuraya. Hazır yazmışken. K çarpı k artı bir eşittir altı. Şimdi arkadaşlar bu k derece. Polinomun derecesinin özelliği vardı değil mi? Yani bir fonksiyonun polinom olabilmesi için derecesi doğal sayı olacaktı. Dolayısıyla bu k'lar doğal sayıdır. Doğal sayısı ben bu k'lara değer verebilirim. Doğal sayı çarpanları, altının doğal sayı çarpanlarına baktığın zaman bir çarpı altı olabilir, iki çarpı üç olabilir. Yani en mantıklısı ikidir arkadaşlar. Sırrı diyor zaten. Burası iki ise iki çarpı üçten değil mi? Şurası iki artı bir üç, iki çarpı üçten altı. Yani k'mız ikiymiş. Tamam. Bunu bulduk. Yani arkadaşlar Px polinomu ikinci dereceden bir polinommuş. Px polinomun derecesi iki ise Px polinomu ikinci dereceden bir polinomdur. Şimdi devam ediyorum. Px artı bir polinomun katsayıda toplamı sıfırdır. Yani x gördüğüm yere bir yazacağım. Değil mi? P iki vermiş bana. P iki sıfır. Buna göre P dört kaçtır? P dört kaçtır? Şimdi arkadaşlar ben Px polinomunu yazabilirim. İki türlü yazarım. Birinci tür şudur. Px eşittir İkinci dereceden olduğu için ax kare artı bx artı c şeklinde yazabilirim. Peki arkadaşlar px her türlü sıfırdan büyük ya da eşitmiş. X yerine ben burada doğal sayı, herhangi bir doğal sayı yazdığım zaman ya da tam sayı, çünkü e, x sayısı Doğal sayı olmak zorunda değil. X bir reel sayıymış. Dolayısıyla negatif sayılar da yazabilirim. Şimdi ben buraya negatif sayı yazınca x'in karesinden dolayı burası pozitif olur. Ama burası negatif sayı yazdığım zaman eksi olabilir. Değil mi? Eksi olur. Dolayısıyla artı ile eksinin toplamı her şey olabilir. Yani şu ifade büyükse artı olabilir. Bu ifade büyükse eksi olabilir. Kesinlikle px büyük eşit sıfır gelemez. Yani bu şekilde yazarsam olmaz. O halde ben ikinci tür yazayım px polinomunu. Nasıl yazayım? Px eşittir a çarpı x eksi köküme de b diyeyim. X eksi b'nin karesi olsun. Yani çift katlı bir kök olsun, tamam mı? Eşit iki kök olsun bunun. Bu şekilde yazarsam ben x yerine ne yazarsam yazayım içerinin karesi pozitif gelir. A'mız baş katsayımızda zaten pozitif olarak kabul eder. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde yazabilirim. En mantıklısı bu. Böyle yazarsam şimdi bakın P iki sıfırmış. X gördüğüm yere ikiyi yapıştırırsam sıfır gelir. Şimdi hemen yazıyorum. P iki eşittir A çarpı iki eksi B'nin karesi eşittir sıfır. Şimdi arkadaşlar bu değerin sıfır olabilmesi için ya A sıfır olacak ya da şu da ya, ya burası sıfır olacak ya da burası sıfır olacak. Şimdi katsayıları birer tam sayı olan bir Px polinomu. Bunda sıkıntı yok. A'yı sıfır alamam. Neden? A'yı sıfır alırsam bu eleman ne olur? İkinci dereceden bir polinom olmaz. X eksi B'nin karesi cukkalar gider yani. Olmaz. İkinci dereceden bir polinom. Tamam mı? Yani baş katsayı iki olamaz zaten. A'mız beş, pardon sıfır olamaz baş katsayısı. O halde ikinci dereceden polinom olmuyor. Baş katsayının özelliği. Ne yapacağım? Burası sıfır olmaz. Burayı sıfır alırım. Yani iki eksi B'yi sıfır alabilirim. İçerisi sıfırsa sıfırın karesi sıfırdır. Her şeyi sıfırlar zaten. B buradan ne gelir? iki gelir. Bakın. B'yi iki buldum. Hemen düzenliyorum. Px eşittir A çarpı x eksi ikinin karesi şeklinde düzenledim. Devam ediyorum. Şimdi ne istiyor benden? P dördü istiyor. X gördüğün yere hemen dördü yapıştır. P dört eşittir A çarpı x eksi ikinin karesi. İşte benden bunu istiyor. X yerine iki yazacaktım. dört eksi ikinin karesi. Yani dört eksi iki iki. ikinin karesi dört. dört çarpı A'dan dört A. Evet şimdi bakın. P dört dört A. A'yı bilmiyorum. A'yı bulabilecek herhangi bir argüman var mı burada? Yok. Ama şu var. Katsayıları birer tam sayı var. Bakın. Öyle bir soru ki sorudaki aşağı yukarı her kelime ya da kelime grubunu kullanıyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Yorumlaması gerçekten önemli. Yani zor demiyorum. Yorumlaması önemli, dikkat isteyen bir soru diyorum. dört A. A'mız şimdi tam sayıysa ne olacak burası? dördün bir katı olmak zorunda. A'mız tam sayısı, işim kolay. dördün katı. Şıklara bakıyorum. dördün katı kim var? sekiz var. Direkt cevabım sekizdir. Yapıştırırım geçer. Umarım arkadaşlar çözümüm açıklayıcı ve mantıklı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın değerli arkadaşlarım.